Evet. Geliyorlar. Siper al. Etrafım sarıldı. on ikiden. Al sana. Pekala. Ve bunu da. Hayır, hayır. Cephanem bitti. Yine sahadayım. Plastik ye. Evet, gel hadi.
Hey Nate, yemeğe geliyor musun?
Evet, evet, geliyorum. Tamam, oyun saati bitti.
Orada çok uzun kaldın.
Şey, bir şey araştırıyordum da.
Onun adı araştırma mı oldu yani?
Gerçekten.
Yemekleri buraya getirebilir misin? Yazımı bitiriyorum da.
Ha, tabii, elbette.
Sağ ol.
İşte.
Ve... Hı hı. Of, bitti. Evet. Oh. Oh.
Bitirdin mi?
Evet. <laughs> Aslında öf, aşırı uzun ve yazım hatalarıyla dolu ama editörler ne duruyor değil mi?
Ha.
Of, çok acıktım.
Güzel görünüyor.
Hı hı. Ee? Nasıldı?
Ne?
Hı?
Tek kelime bile anlamadım.
<laughs> Özür dilerim. Affedersin. Günün nasıl geçti?
Ha, fena değildi.
Hı hı.
Cennette sıradan bir gün işte.
Hı.
Ee, şey, nehirden bir sürü çöp çıkarmak zorunda kaldım. Evet.
Hmm. En azından yüzmek için fırsatın olmuş. <laughs> İlginç bir çöp buldun mu bari?
Oh, buldum. Muhteşem bir şeydi. Bir adet yirmi birinci yüzyıldan kalma kamyon. Ciddiyim. Ama buranın yerlileri ona tır diyormuş galiba.
Aa, olamaz.
Evet, anlayacağın bayağı sıkıcı şeyler. Makalenden bahsetsene.
Tamam. Aslında Bangkok'taki turizmi anlatan önemsiz bir yazı gibi başlıyor. Ama derginin konuya bakış açımı beğeneceğini sanmıyorum. Çünkü herkes ilk olarak kirli havanın ne kadar kötü olduğundan bahsediyor. Ciğerlerde nasıl şok etkisi yarattığını, uçaktan iner inmez bunu fark ettiğini söylüyor. Yani yazı bir anda U dönüşü yapıp daha çok şehrin nasıl daha çok çeşitli gruplar tarafından.
Aa, ne oldu?
Nereye gittin?
Ben buradayım ve bana çatal batırdın.
Hadi ya.
<laughs> Ne? Ne? Devam etsene hadi. Bayağı ilginç bir konuydu.
Aa, ilginç.
Evet.
Neymiş yazımın konusu?
Ne? Bu, bu yazdın mı?
Hı hı.
Bangkok'taki uçuşlar. Şey oluyormuş, e, sorun yaşıyorlarmış çünkü kirli hava varmış ve iniş imkansızmış.
İnanamıyorum.
Peki, özür dilerim.
Çok cesurcaydı.
Ama yine de çok yaklaştım, öyle değil mi?
Gerçekten öyleydi. Oldukça uzaktan ama evet yaklaştın denilebilir. <laughs> Jameson yine Malezya işini sordu değil mi?
Jameson bana hep Malezya işini soruyor zaten.
Bak Nate, bence kesinlikle o işi alman gerek.
Ama ben istemiyorum. Ciddiyim. Adam gerekli izinleri almamış. Bir daha böyle işleri almayacağım konusunda anlaşmıştık. O riske değmez yani.
Evet ama bence e, o kadar da riskli görünmüyor. Öyle değil mi? Yani mesele sadece izinlerse Sullivan'ı arayabilirsin.
Asla olmaz.
Ne zamandır görmüyorsun onu?
Bak Elena, bu konuyu kapatabilir miyiz lütfen?
İki yıl mı oldu? Ben sadece benim yüzümden reddetmeni istemiyorum.
Kendim için almak istemiyorum, tamam mı? İyi niyetin için çok teşekkür ederim ama...
Gideyim de şu bulaşıkları yıkayayım bari.
Dur, ben hallederim.
<laughs> Dün gece sen yıkadın.
Hayır bırak. Hayır sen pişirdin, ben yıkarım. Sorun değil. Yani en azından en azından e, bırak da ben hak etmeye çalışayım. Ne bileyim mesela oyunda kapışalım.
Benimle oyunda mı kapışacaksın?
Evet, evet, evet. Senin şu televizyon oyununu söylüyorum. Eminim senin rekorunu kırabilirim.
Benim şu televizyondaki oyun rekorumu kırabileceğini mi düşünüyorsun cidden?
Evet, bence şu anda korktun.
Daha oyunun ismini bile bilmiyorsun.
İsminin ne olduğunu bilmeme gerek yok ki.
<laughs>
Seni oynarken gördüm.
Evet.
Zıplıyorsun, koşuyorsun ve o konularda doğuştan yetenekliyim zaten.
Oo, hadi ya.
Ee, ne diyorsun? Korkak tavuk var mısın? Bak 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 bak.
İnanılmaz. Pekala kovboy.
Tamam. Şimdi izle ve öğren.
Tamam, öğreniyorum bakalım.
Bu kadar mı?
Hayır, yüklenmesi lazım.
Yüklenmesi mi?
Evet.
Bu biraz fazla uzun sürdü.
Aa, hiç sabrın yok.
Normalde bir şeyi açınca hemen başlar. Tamam, başlıyor. Başla.
Ah, öğrenmez olur muyum hiç?
Hayır, hayır sadece... Nasıl yapıyorduk? Nasıl başlatıyorduk?
Başlat düğmesine basıyorsun.
Biliyordum, hallettim.
Tamam. Tamam. Şimdi kameraya doğru koşacaksın.
Kameraya koşacağım, tamam.
Ve yuvarlak düğmesi de döner.
Döner vuruş.
Tamam, o kayadan kaç.
O kaya beni niye kovalıyor?
Sen kaç işte.
Kayaya ne yaptım ki ben?
Döner saldırı. Bekle, zıpla, zıpla.
Bağırmayı keser misin?
Seni teşvik ediyorum, yönlendiriyorum. Devam et.
Bu şey de ne? Tilki mi?
Bandikot.
Tilkiye benziyor. Baksana, kot giymiş bir tilki gibi.
Tamam, kutuları kır.
Bir tilki neden kutu kırar? Aa, canı yanmıştır.
Muhtemelen evet, acıdı.
Peki neden bu oyunu oynayıp duruyorsun?
Çünkü güzel oynuyorum.
İnsanlar neden video oyunu oynar anlamıyorum.
Mükemmel.
Bu arada tilkiler bunu yapamaz.
O bir bandikot.
O şey Bandicoot'a hiç benzemiyor.
Sen hiç bandikot gördün mü?
Ah, hayır. Ama ayakkabı giymedikleri kesin. Aa, bu grafikler gerçekten iyi. Değil mi?
Hı hı.
Zavallı tilki.
Bandikot.
Tamam. Farklı fikirlerdeyiz.
Son şansın. Dikkatli oynamalısın.
Aa, çözdüm, tamam.
Güzel.
Değil mi?
Çukura düştün.
Ne? Bu kadar mı?
Sen istedin ama. Aa.
Hayret bir şey ya. Tam da halletmeye başlamıştım.
İstersen tekrar deneyebilirsin. İki katı ya da hiçbir şey. Arabamın şöyle güzel bir temizliğe ihtiyacı var.
Hadi ya. Sen cidden bana artistlik mi taslıyorsun?
Evet, kolay seçeneği var. İstersen onu açabilirim.
Vay.
Kolay seçeneğinde oynamak daha kolay.
Tamam. Tamam peki konuş sen. Konuş bakalım.
Ne yapacaksın?
Seni uyarıyorum bak.
Ne yapacaksın?
Seni uyarıyorum.
Gerçek hayatta ne yapabilirsin?
Hey benden söylemesi.
Göster bana. Gerçek hayatta ne yapabilirsin?
Benden söylemesi. Buna ne diyeceksin? Ha? <laughs>
<laughs> Söyle bana, mutlu musun?
Evet tabii ki. Sen?
Hmm.
Hı?
<laughs>
Ciddi misin?
Gel buraya.
Henüz açık değiliz. Kapalıyız. Hayret bir şey ya. Tamam tamam geliyorum geliyorum. Göt herif. Evet yardım edebilir miyim?
Evet, ben küçük kardeşimi arıyordum da. Boyu sizin kadar biraz daha çelimsiz ve tepesinde de daha az beyaz olan biri.
Sam?
Seni yeniden görmek güzel Nathan.
Aman tanrım Sam.
Oo, tamam tamam, sakin ol biraz, sakin ol. <laughs>
Ama nasıl? Ben sandım ki senin vurulduğunu gördüm.
Evet, doğru gördün. Tam buradan. Ah.
Ah tanrım.
<laughs> Doktorlar beni, doktorlar beni güzelce yamadı ve doğruca hücreye geri gönderdiler.
Evet ama ben deli gibi araştırdım, her yeri kontrol ettim. Duyduğum her şey, ulaştığım her bilgi senin öldüğünü teyit ediyordu.
Nathan, bir gardiyanı öldürdük. Yani bir hücrede çürüyerek ölmemi istediler ve neredeyse öyle doluyordu.
Tanrım sen... Eğer bilseydim yemin ederim seni kurtarmak için oraya...
Evet, geri gelirdin. Biliyorum Nathan, biliyorum. Önemli olan artık kurtulmuş olmam. <laughs> Hey, hey. Sen iyi misin?
Evet. Biraz hava alayım.
Şimdi yere düşüp bayılmayacaksın değil mi?
Bilmem, belli olmaz. Yani hazmetmesi hiç kolay değil. Peki ama çıkmayı nasıl başardın? Ne zaman çıktın? Buraya nasıl geldin? Beni nasıl buldun?
Tamam tamam, yavaş ol. Hadi, otur hadi. Senin hakkında konuşalım. Ha?
Benim mi?
Evet.
Ne anlatayım ki?
Ah, bazı eski tanıdıkları aradım. Hakkında acayip hikayeler anlattılar.
Hayda, ne gibi mesela?
Karnından vurulmalar, Himalayalarda rayından çıkmış trene asılı gitmek falan gibi.
Evet, gerçekten de. Öyle bir şey oldu.
Anlat hadi, ben yokken neler oldu?
Tanrım sen nereden başlasam ki?
En iyi kısımdan başla.
Pekala. Hmm. Bundan birkaç yıl önce bir Türk müzesinde e, müzedeki bir gaz lambasını çalarken yakalanmıştım, tamam mı?
Gaz lambası mı?
Ya Marco Polo'nun kayıp hazine gemilerinden kalma muhteşem bir parçaydı.
Kubilay Han'ın hazinesi.
Ve sonra ortaya çıktı ki meğer o gemilerde hazinelerden çok daha farklı şeyler de yüklüymüş. Yani ne diyebilirim ki işte? Bir kayıp şehir daha yok olup gitti. Ve biz oradan canlı kurtulduk. Zar zor.
İnanılmaz.
Evet. İnanılmazdı. Keşke orada olsaydın.
Hayır, gerçek anlamıyla inanılmaz. Yani bana diyorsun ki başka bir kayıp altın cennetine daha denk geliyorsun ve artık nasıl oluyorsa yine imkansızı başarıp ellerin boş dönüyorsun.
Evet, sanırım hayatımın özeti bu işte. Ama yine de cebimize üç beş kolye falan attık yani.
Hmm.
Sonuçta arabanın, evin, yüzüğün parası çıktı. Yüzük demişken ben evlendim. Ha nasıl unuttum Elena, hikayede bahsettiğim karım o işte. Onunla tanışmaya gel. Bu akşam yemekte benim evime gel. Bize yemeğe gelirsin ve ona senin hakkında her şeyi... Siktir, ona senden hiç bahsetmedim.
Nathan, benim başım bayağı belada.
Ne? Ne diyorsun sen? Ne tür bir bela?
Hector Alcazar ismi sana tanıdık geliyor mu?
Evet, şu uyuşturucu kaçakçısı.
Hı hı.
Panama katili, öyle değil mi? Niye ki?
Oldukça komik bir hikaye. Son yılımda benim hücre arkadaşımdı. Hapishaneden onun sayesinde kurtuldum. Bugün kitap okumuyor musun?
Samuel, buraya gel. Dinle. Gardiyanlar. Şarkı söylüyorlar.
Evet, muhtemelen sarhoşlar.
Herhalde. Çok da mutlular. O sığ hayatları ve acınası işleriyle nasıl mutlu olabiliyorlar?
İyi ama evde onları bekleyen eşleri var. Bizim neyimiz var? Hı? Alınmak yok.
Bizim tutkumuz var.
Oh.
Ve buradan çıktığımızda o tutku bizi bu salakların hayal bile edemeyeceği yerlere götürecek.
Evet, e, iyimserliğine hayran kaldım.
Buradan çıktığında ne yapacaksın Samuel?
Eğer çıkmaya başarabilirsem ne yapacağımı tahmin ediyorsundur.
Evet ediyorum. Ama senden duymak istiyorum.
Tüm zamanların en büyük korsan hazinesini bulacağım. <laughs> Ki eminim bunu duymaktan oldukça sıkılmışsındır.
Hiç sıkılmadım. Henry Avery'nin efsanesi ve onun dört yüz milyonluk takı ve altınları benim için tatlı bir ninni gibi artık. Bulabileceğine inanıyor musun?
Fırsatım olursa mı? Kesinlikle. <laughs>
Tutku. Avery'nin o sözü neydi?
Ben bir şans adamıyım ve kendi şansımı aramalıyım.
Hmm. Düşünme şeklini sevdim.
O da neydi öyle?
Hayatının fırsatı Samuel.
Señor Alcázar, un gusto verlo.
Sekiz metre.
Oh.
¿Qué hacemos con él?
Samuel, kendi şansını aramaya hazır mısın?
Evet.
Vamonos.
Ah siktir.
Los demás están en posición.
En camino. Todo va de acuerdo al plan, señor.
Mükemmel.
Bunu ne zamandır planlıyordum?
Buraya adım attığımdan beri. Samuel, hadi. Hızlı hareket etmemiz gerekiyor.
Vay anasını be. Pedazo de mierda.
Ocúpate de la puerta.
Nunca saldrás de aquí.
Silencio.
Aman tanrım.
Bu adamlar sadist. Dünyaya iyilik ediyoruz he? İşte lazım olacak. Nasıl kullanıldığını hatırlıyor musun?
Evet, hatırlarım herhalde.
Abran todas las puertas.
Ah, Hector. Bunu yaparsan bir isyan başlatırsın.
<laughs> Haklısın. Hakanlo. Yakın dur Samuel. Yanımda kal. Kımılda.
Bu delilik.
<laughs> Özgürlüğümüzü kazanmamız gerekecek.
Evet.
Sigan al frente. Gidelim.
İşte başlıyorum.
Hadi. Samuel siper al. Hadi gidelim. Onları sağ yakalayalım. Çekil. Alın bakalım.
Teşekkür ederim.
Mátenlos a todos. Gördün mü? Plan işe yarıyor.
Evet, gördüm. Ee, peki şimdi?
Estamos en posición. ¿Están listos?
Sí. Busquen dónde cubrirse.
Samuel, bir yere saklan.
Ne? Neden?
Dediğimi... <laughs> Sen iyi misin?
Evet. Evet, iyiyim.
Estamos bien.
Las camionetas están en camino.
El gringo está conmigo.
¡Tenemos! ¡Te tengo, gringo!
Geri çekil hadi. Hadi.
Evet.
Temizleyin hadi. Estamos bien. Samuel siper al. Samuel, birazdan ya öleceğiz ya da özgür kalacağız. Hazır mısın? Samuel, hayır.
¿Listos para irnos?
Samuel geri çekil.
Ha siktir be.
Sorun istemiyorum.
Siktir. Peki şimdi ne yapıyoruz?
Hadi. Sakın durma.
Başaramayacağız. Kırıldım.
Gördün mü? Daha sonra soluklanırsın. Yürü hadi.
Las camionetas están en camino.
Durmak yok. Durduramayacaklar. Git. Onları boş ver. Koş hadi. Agua.
Hadi Samuel, iç şunu.
Hayır, ben iyiyim. İyiden bile öteyim aslında.
<laughs> Al, susuz kaldın. Hadi iç.
Sağ ol.
Ee, Samuel Drake'in bir sonraki adımı ne?
Bir sonraki adımım ne mi? Önce banyo yapacağım. Sonra gerçek bir yatakta uyuyacağım.
Hmm. Hı hı.
Belki de yanımda yatacak güzel sıcak bir vücut bulurum.
Hı.
Ah, kardeşimin izini sürerim. Bunlar iyi bir başlangıç olur.
Evet, iyi olur. Peki, sence Avery'nin hazinesini ele geçirmen ne kadar sürer?
Ah, bilmiyorum yani. Amerika'ya dönüp araştırmaya devam edeceğim.
Ne kadar?
Başlayana kadar bir şey söylemem zor.
Yerini bildiğini söylemiştin.
Evet, biliyorum. Evet ama... Bak, Avery öyle üzerinde kocaman bir çarpı olan bir harita falan bırakmamış, tamam mı? Ama elimde bazı sağlam izler var.
Tetengasaki.
Abla tamam. Dur, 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 dur bir dakika. Sa, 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 hey, sakin ol. Hey. Ah. Ah.
Seni severim Samuel. Daha da önemlisi, sana inandım. Burada olmanın nedeni de bu.
Ben, ben, ben hazineyi bulabilirim. Sadece biraz zaman lazım.
Dame un cuchillo. Tamam. Sorun şu ki, şu anda kafam bir yığın şüpheyle dolu.
Hector, dinle beni. Hazineyi kesinlikle bulacağım. Yemin ederim.
Ne kadar sürer?
Altı ay.
<laughs> İnsanlar çok tembel. Hep ihtiyaçları olan süreden daha fazlasını isterler. Üç ay.
Üç ay da mümkün de.
Üç ay. Hazinenin yarısı. Becerebilir misin? Söyle.
Üç ay. Hazinenin yarısı.
Şimdi, eğer kaçarsan ya da hazineyi saklamaya kalkarsan ya da yetkililere gitmek gibi bir aptallık yapmaya kalkışırsan haberim olur.